Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir dönüşüm yapmaya karar verdim ve Harley Quinn'e dönüşmeye karar verdim. Çünkü neden olmasın, çok uzun yıllar önce birkaç kez yapmıştım ama hiç bu kadar detaylı ve uğraşarak yapmamıştım arkadaşlar. O yüzden şimdi makyajımı seçiyorum. Direkt Suicide Squad'daki. Bu arada benim de burada şey var, biblosu var. Bunu buradan aynısına dönüşeceğimi düşünüyorum. Bakalım. Bence yapabiliriz arkadaşlar. Bence inanırsak bu makyajı yapabiliriz. Şimdi öncelikle burada çok bilgilendirici ve çok eğlendirici şeyler söyleyeceğime emin olabilirsiniz. Öncelikle nasıl başlıyoruz? Ben birazcık makyajı garip yapıyorum arkadaşlar. Bu benim herhalde bu bizim sizlerle ilk aslında böyle profesyonel makyaj videomuz olabilir diye düşünüyorum. Ve sonucunda neler çıkacak çok çok heyecanlıyım. Artık sizi çok bekletmeden başlıyorum. Öncelikle sağ tarafım ve sol tarafımı seçtim. Renklerimi de şunu da zaten bir yandan baz alıyorum aynı şekilde. Ondan sonra ilk başta bu arada buradaki göz makyajını ilk başta şu gözümüzün içine bundan <laughs> sürüyoruz. Bundan dediğim de bu arada göz kalemi ama şurayı gözü daha büyük göstermek için sürülüyor zaten. Genelde ben bunu sürerken gözüm hep böyle şey oluyor, sulanıyor. Daha doğrusu ağlamışım gibi gözüküyorum. Gıdıklıyor çünkü yani. O yüzden genelde ben göz altıma pek fazla makyaj yapmıyorum. Bu arada... Ay, ağlayacağım, duygulandım. Bu arada arkadaşlar yapamıyorum makyaj falan diyormuşum. <laughs> Çok duygulandım. <laughs> Ya bu ne? Ağlayarak makyaj yaptı dersiniz artık. <clears throat> Yıllardır ben kamera makyajı yapıyorum. O yüzden kullanmadığım makyaj malzemesi kalmadı. Ben de artık bu şekilde böyle eğlenceli sizlerle beraber makyaj videoları çekelim dedim. Neyse, farkı anlıyorsunuzdur, az çok belli oluyordur. Yani şu tarafım biraz daha, gözlerim şu an dolu dolu olmasa daha iyi olurdu. Hemen şuna geçiyorum. Ağlayan Harley Quinn. <laughs> Trip atan Harley Quinn.
Evet. Şimdi suratı olduğundan biraz daha fazla beyazmış gibi geliyor bana. O yüzden ben bir tık daha, benim tenim zaten açık renk ama ben hafiften bir baz yaptım burada. Çünkü orayla uğraşmak istemedim. Çok sevmiyorum. Sıkılıyorum daha <laughs> doğrusu. Bir de mesela şey yapıyorlar. Genelde böyle makyaj kanallarında böyle işte bayağı bir şeyler araç gereç kullanarak yapıyorlar. Ben hiç sevmiyorum. En güzeli bence parmakla şöyle pompalama hareketi deniyor. Onu yapıyorlar. Yani onu ben makyaj videolarını izlediğimde onu fark etmiştim. Şimdi benim elimde şu anda iki seçeneğim var. Bu biraz daha sarı alt tonlu, bu biraz daha açık renk, daha beyazımsı ve benim daha çok işime gelir gibi geliyor bana. Ama bunun da kapatıcılığını seviyorum. Şu an çok kararsızım. Yani bence ikisinden de süreyim. Suratım iyice böyle mermer gibi olsun. Çünkü Harley Quinn'in de aynı şekilde suratında hani zaten şey de yok. Hat verme gibi bir gölgeleme, kontürleme de yok. O yüzden diyorum ki şimdi bunu kullanacağım. Aa, yaşasın. Evet. Her şeyi buldum arkadaşlar ama tokayı bulamadım. O yüzden bütün video boyunca böyle böyle saçlarımla uğraşacakmışım gibi his var içinde. Uzun bir süre boyunca böyle yapacağım. Uzun bir süre dedim, benim için uzun bir süre. Ben genelde bu arada günlük makyajımı falan mesela çok kısa sürede yaparım. 10-15 dakikada ve genelde de yıllardır da yaptığım için de hepsini kamera makyajına uygun yaparım. Yani kamera ışığına, kamera makyajına. Bir yerden sonra bu hareketi yapmaktan sıkılıp ben yaydırma hareketini tercih <laughs> ediyorum. Benim gerçekten makyaj videom bence tam olarak böyle olmalı ya. Böyle bütün elimle böyle suratıma sürmeliyim yani. Ne? <laughs> Buradan makyaj sektörünü bitirmeye geliyorum. Bütün makyaj sektörü şu anda önümde diz çöküp tövbe isteyecek. Haberleri yok ama daha. Neyse. Ben bir ara 100 kat fondöten videosu yapmıştım. Hayatımda o kadar acı çektiğimi hatırlamıyorum. Yani makyajı çıkarmak 20 dakikamı falan almıştı. Bence Harley Quinn iş kadını olmalı ya. Bu arada ben ikisinin de hikayesini biliyorum ama Joker'in son filmini çok çok fazla beğendim. Bende de ne alın varmış, yemin ediyorum. Alın yazısı benim bayağı kalabalık bu arada yani. <laughs> Buradan bir kitap çıkar yemin ediyorum. Bazen genelde saçlarımı hep böyle kullandığım için fark etmiyorum da. Neyse, insanın kendisiyle dalga geçmesi, geçebilmesi güzel bir şey bence. Niye ben ciddiyete <laughs> bağlıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten ben hiçbir makyaj videom benim ciddi olmayacak yani. Bunun size garantisini verebilirim. Önce kaşı halletmek istiyorum. Benim bir kaş takıntım var arkadaşlar. Çünkü benim kaşlarım yok. <laughs> Benim kaşlarım yok. Anlıyor musunuz? Küçüklüğümden beri fotoğraflarda hep böyle şeyim, kaşsızım. Şey var böyle, buralara bir şeyler çiziktirdiler. 5 yıl önce falan. Dövme gibi değil de böyle microblading deniyor sanırım. Bir onu kullandım ama o bana çok vakit kazandırdı. Neyse. En önemli kısmı bence, ya benim yüz hattımın uygun olduğunu düşünüyorum bu arada. En önemli kısmı benim için şeyden ziyade, fardan ziyade birazcık kaşları. Çünkü benim kaş yapımla onun kaş yapısı şu anki buradaki ablamız tam olarak aynı değil ama yakın. Halledeceğim.
Burayı aşağı indireceğim. Bu arada gerçekten kaş ürünü olarak şu Benefit'in <laughs> bunu nasıl şey yapacağız? Bir dakika. <clears throat> Nasıl zoomlayabiliriz ya da odaklayabiliriz? Benefit'in şu kaş kalemi, bir diğer tarafı da bu şekilde. Bununla da araları, boşlukları doldurabiliyorsunuz. Ben uzun yıllardır bunu kullanıyorum. Ya çünkü benim sarı saçlı olanlar için daha uygun bir şey yok. Kaş kalemi ben bulamadım. Çünkü onlarda hep böyle bir dore alt tonluğu oluyor. Kızılımsılık oluyor yani. Ve benim saçımda rengi birazcık daha platina yakın olduğu için hiç olmuyor. Birazdan Avrupa yakası Selin'e dönüşebilirim her an. Vermek istediğim yer şurası. Şurayı birazcık aşağı doğru indireceğim ve onun birazcık daha kaşlarını yakalamaya çalışacağım inşallah. Evet. Onunki çünkü buradan alıyor gidiyor yani. Evet. Şimdi bu HD Finishing Powder, yani iş bitirici <laughs> pudrayla bunu hem sabitleyeceğim hem de daha böyle mat <laughs> bir görünüme kavuşacağım. Daha mat bir görünüme kavuşmalıyım. Burayı her yeri toz yaptık. Gerçekten bu fırça bu tarz pudralar için yani yıllardır bunu kullanıyorum. Az önce şu sapı koptu. Tabancamın ucu koptu gibi. Detaylar önemli. Detaylar gerçekten çok önemli. <laughs> Her yere döktüm. Neyse. Kendi makyajımın dışına çıkınca çok şey oluyorum. Ay ben burayı mahvettim. Gözüküyor mu tozlar? Gözüküyor galiba. Neyse. Evet. Şimdi geliyoruz en güzel kısmı arkadaşlar. Bu paleti kullanacağım. İlk makyajımı yaptığımda H&M'deki iki tane renk vardı. Far paleti vardı. Yani herhangi bir şekilde mavi ve kırmızı renkle yapabiliyoruz bu makyajı. Ve buradan da neyi kullanacağım? Hemen size gösteriyorum. Şu maviyi kullanacağım. Ve şuradaki de kırmızıyı kullanacağım. Mavi ve kırmızı renklerim var. Ve fara da birazcık da koyuluk vermek için iki tane de şöyle göz kalemi aldım. Buraya gelirken buldum. Flormar'dan buldum. Tam istediğim renk yani tam <laughs> istediğim renk. Saçıma ne yapacağım? Saçıma da farla renk vereceğim. Zaten sarı olduğu için üzerine her türlü toz boya şeklinde şeyler tutuyor. Yani sprey boya boşuna gerek yok. Bu tonu bulamıyorsunuz çünkü. Silahımı hazırlıyorum arkadaşlar.
Bu arada çok güzel bir makyaj sabitleyici. Buradaki kameradayız. Aynen. Bunu hem makyaj yapmadan önce sürüyorum. Hem de fırçamın ucuna sıktım az önce. Farı almadan önce kullanacağım. Zaten buraya da ben fondöten sürdüğüm için ve pudra da sürdüğüm için aynı zamanda hiçbir sıkıntısı olmayacak. Şimdi buradan bol bol, bakın bol bol şöyle alıyorum şundan. Şu yanları vermekten ziyade gözdeki o görüntüyü vermek. Çünkü oyuncu da yani Margot muydu? Margot'tu galiba değil mi? Oydu. Margot dedim, Margot. Neyse. Onun gözleri zaten hem renkli, benim renkli olmayacak ama altyapısı benzetmek amaçlı olacağı için veriyoruz göz kalemini. Siyah göz kalemi. Herhangi bir tane şu an elime gelen bir siyah göz kalemini. Bu arada arkadaşlar böyle karakter olabilir, ünlüler olabilir. Mesela Lady Gaga olabilir, işte Britney Spears olabilir ya da Blackpink'ten bir oranın grup üyesinden bir tanesi olabilir. Onların da şeylerini deneyebiliriz bu şekilde. Bu böyle bir başlangıç ve örnek olsun bence. Çok eğlenceli olur. Evet, gözün alt kısmında al gibi. Evet, fırçamızı temizledik ve şimdi kırmızı göze geliyoruz. Maviyi üzerine daha şey geçeceğim. Göz kalemini geçeceğim ama kırmızıyı da yapıp hepsini görmek istiyorum. Bir şey eksik. Rimel. Ve sanırım en sevdiğim rimel bu olabilir. Benefit'in Bad Gal Bang. Gerçekten benim çok az şeyim var. Kirpiklerim çok az benim ama bu çok çok iyi oluyor. Şimdi farkı görecek. Yani takma kirpik kullanmayı da sevmiyorum. Genelde mesela çok kullanıyorlar ama kullanmıyorum. İpek kirpik yaptırayım dedim. Onda da ben genelde yüzüstü uyuduğum için yani yüzüstü çok yatmamak gerekiyormuş. Ya da havuza denize giremiyorsunuz. Gerçi zaten girmiyorum ama olsun. Ya çünkü bunda ruju kontrol edemiyorsunuz. Bunda ruj sizi kontrol ediyor. Likit şeylerin problemi bu yani. Kesinlikle likit rujların problemi bu. Dudağına bakıyorum, dudağıma bakıyorum. Çok fazla taşırmama gerek yok ama altı biraz taşırabilirim. Kontrol etmekte zorlanıyorum dediğim bu mesela. Burada da görebilirsiniz. Direkt böyle rahat bir şekilde süremiyorsunuz. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bunun ruju da biraz kayıyordu bir yerde. Çok hafif ruju şuradan kayıyor ama kırmızı taraftan mı kayıyor, mavi taraftan mı ona bakacağım bir daha. Kırmızıdan. Şimdi bunu çok kurumadan şöyle, birazcık daha şöyle yaparsam şu an daha psycho bir görüntü elde ettim bence.
Şimdi geldik kalple Rotten yazısını yaz kısmına. Bunun üzerinden bir daha geçebilirim. Makyajımız hazır arkadaşlar. Mevzu nerede? Nerede kavga var? Hemen beni çağırıyorsunuz. Bunu sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Oh, ben kavgaya gidiyorum. Bay bay.